Merhaba ODAŞ, e, günlük grafik. E, şimdi mesela yirmi yedisinde bakmıştım ben en son e, ODAŞ'a. Şurada trend desteğinde. Hala o bir paralel kanalla takip ediyoruz. Bu arada yani yeni izleyen arkadaş vardır, söyleyeyim. Bu paralel kanalla takip ediyoruz ve logaritmiktir. E, buradaki paralel kanal. E, Sasa'da da var mesela. Orada logaritmik bakmıyoruz. <clears throat> Şimdi bu Sasa'da da böyle bir e, olay vardı. Yani kanalın içinde artık zirve yapılmaya başlandı. Bir türlü desteği kıramıyor. Ama kanalın içindeki yani o zirvenin direncini de kıramıyordu. Orada bir haber geldi. E, Sasa ben kendim alırım dedi kardeşim. Bu iki yüz milyon liralık bu lotlardan. E, ve tabii direnç mirenç hak getire iki tane tavanı yaptı. ODAŞ'ta e, bu sıkıntı var. Aynı sıkıntı. E, o kanalın üstündeki direnci kıramıyor. üç tane temas var. Yani üç tane tepe yaptı. E, üç tepe dip diyen vardır. Öyle bir şey yok. üç tepe dip falan gözükmüyor burada. E, onu bir söyleyeyim. Ama tabii kıramazsa direnci en sonunda yani bir yerde sıkışacak bu. Yani yirmi bir yirmi iki Aralık, yani Aralık sonuna doğru eğer hem bu desteği takip ederse hem de yukarıdaki direnci kıramazsa bir yerde sıkışacak ve ya artık o direnci kıracak üç yetmiş beş seksenin üstüne bir hareket veya da sağa yayılmaya başlayacak. Düşmese bile en azından paralel kanalı kırıp. elli günde alabilirsiniz, onu söyleyeyim, yani ikisi de doğrudur. elli gün ortalaması üç otuz beşte. Bu bir hisseye verilecek fırs-, fırsatla, yani tanınacak şansla alakalı bir seçim olur. Ama genel olarak gene elli gün ortalamasının üstünde kalması da olumlu. Yani onu da atlamayalım. Sadece kanalda odaklanmak bazen haksızlık olabilir. Dolayısıyla buradaki sağ yayılımda devam ediyor. Zaten e, baktığınız zaman aşağıdan çizmiyorum kırmızıyla bu mavi olan e, paralel kanal ama o sıkışmada fiyat sıkışması net şekilde gö- gözüküyor. Yani burada bir e, haber de var. Tabii ODAŞ'ta yanılmıyorsam Çan Termik Santrali'nin e, halka açılması gibi birkaç gelişme bekleniyor. Belki de yani şu haberini takip etmedim onu söyleyeyim ama gelecek bir haber belki kırdırır o direnci. Bunu geçenlerde bir bu R S I takibiyle de hani orada da bir trend çizmek doğrudur. O, o da çizilebilir. Şöyle bir trend diye göstermiştim ve hala o düşen trendin R S I'ında e, yani bu yanlış bir yöntem değildir, onu söyleyeyim. R S I'da da düşen trend, direnç şu bu çizilir gayet de hiçbir hatası da olmaz. E, baktığımız zaman kısa vadede orada da düşen trendin altında. Ha, ben ortalamasını kullanıyorum R S I'nin kendi. Şu kırmızıyla, o da ayrı konu. Yani kırmızıyı kırıp üstüne çıktığı zaman pozitif bir miktar fiyat hareketi beklenir. E, onu da merak eden varsa e, R S I yönünden elli beş elli altı görmeye başladığınız zaman elli altı diyelim biz ona, ortalaması kırmıştır. Bir miktar yukarı fiyat hareketi beklenebilir. Ama ne kadar olacağı işte on kuruş mu yirmi kuruş mu onu kimse bilemez.
Veya daha da çok olabilir tabii. E, M A C D de burada yine aşağı bir yönü veriyor. Artık sıfıra da biraz yaklaşmaya başladı. Yani beş ve yedi seviyesinde histogram hafif orta kuvvetli. E, küçük kısa şeyler yapıyor. Gövdeler yapıyor mumlar. E, yani piyasa burada bir kararsızlık da söz konusu aslında gidip gelmesi arasında gün içinde. Bir on kuruş on beş kuruş herhalde hareket ettiriyorlar baktığımız zaman. Yani e, alçak işte <clears throat> açılış üç kırk yedi, yüksek üç elli altı, e, düşük üç kırk altı, yani on kuruş. E, burada da trade eden vardır büyük ihtimal. E, üç, bu on kuruş, üç kuruş nereden çıktıysa on kuruşta e, oynuyor ve kapanış gövdeler genellikle açılış kapanış arasında üç dört kuruş bir şey oluyor. E, dolayısıyla dediğim gibi ODAŞ'ta bir momentuma ihtiyaç var. Yani e, aslında çok da kötü değil hacimler, alımlar, satımlar fena da değil. Bir miktar, çok küçük bir miktar düşüş var ama hala hisseye bir ilgiden söz etmek e, mümkün bu tabloda. Yani yüz altmış yedi milyonda e, az bir lot değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani zaten geçmişine baktığınız zaman ODAŞ'ın oldukça hareketli günler geçirdiğinde e, görürsünüz. Özel bir mum formasyonu yok. Yani bunun dışında söylenecek pek bir şey de yok. E, izlemek, geleceğini bir görmek lazım. Temel olarak onu da söyleyeyim. üç otuz beş altına inmedi. Hani kanalı e, dediğim gibi bu çok bir risk taşıma meselesidir. E, ama hani benim kendi şeyim, görüşüm hani üç otuz beş hatta üç otuz üç altında kapanışlar gelmediği müddetçe e, çok bir tehlike olmayacağı olmaz diye düşünüyorum. Yani bu akım aşağı yönlü değişmiş sayılmaz ama o üç otuz üç, üç otuz beş o civarı ya da üç otuz da diyebilirsiniz. E, aşağı yönlü kırılmaya başlarsa yeni bir dip yapmış olur son dipten. O zaman biraz işler ciddiye binebilir. E, herkese iyi akşamlar dilerim. Unuttuğum bir şey yoktur umarım. Varsa e, hatırlatırsınız.